Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir yeni video. Bugün karavanımızın panellerini temizleyeceğiz. Görüyorsunuz kirliliği. Geçen yağan yağmurlarda çamurlu yağmur yağmıştı. Bu şekil aldı. Bence temizlemenin bir faydası olacak şarjda. Şuraya bakın çamura. Fark. Şu temizlenmiş hali, burası kirli hali. Şimdi arkadaşlar ben bunun üstüne çıkacağım. İnşallah bir şey olmaz. Başka çarem yok. Dikkatli şekilde bir çıkayıp yıkayacağım. Yıkadıktan sonra tekrar sizinle temiz halini paylaşacağım. Ara sıra yıkamak lazım bence. Daha güzel şarj olması için akülerin. Yıkayınca da şöyle bir silmek lazım ki mutlaka bakın çamurlu kalmasın. Ben yıkayayım, yine devam ederiz. Evet arkadaşlar, yıkadım. Şöyle tertemiz oldu. Fark belli. Şimdi arkadaşlar üstüne çıktım ama çok güvenli değil. Böyle bir çekçek yardımıyla yıkadım. Bu tarafı da şey yapacağım. Buna bir siyah film çekeceğim arkadaşlar. İçeriye fazla güneş yansıtmasın. Güneş yansıtmasın diye gölgeli çektiğimizde ama sarkıtıyor aşağı doğru. O yüzden buna siyah bir film çekeceğim. Nasıl olsa hava alıyor, açık duruyor genelde. İçeriye güneş fazla girmesin. Bu şekilde bunu temizledik. Bunu arası temizlemekte fayda olacağını zannediyorum. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.